Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde listelemeyi tablo halinde yapacağız. Bir önceki dersimizde bu şekilde listeleme yöntemini kullanmıştık. Yani direkt echo'yu kullanmıştık. Şimdi tabloyla nasıl yaparız? Öncelikle listele PHP'miz burada kalsın isterseniz. Biz bunu farklı kaydet diyerek listele tablo diyelim. Hem ikisi arasındaki farkı da görmüş olursunuz. Öncelikle döngüye girmeden önce mutlaka ne yapmamız lazım? Tablomuzun tagını açmamız lazım. Yani table yazıyoruz. Border 0 yapalım. Ardından üst başlıkları yazmak için bir tr yazdık. Ardından td. İlk önce no olsun. Td'yi kapattık. Tekrar td açtık. İşte ne var? İsim. Td. Tekrar td'yi açtık. Ne var? Adres. TD'yi kapattık. Ne var? Telefon. Tel diyelim. Ya da telefon. TD'yi kapatalım. Tabi burada TD'yi açmayı unuttuk. Şurada TD diyelim. Sonra tekrar TD'yi açalım. Telefonumuzu da yazdık. Mail adresimiz mail diyelim. TD'yi kapattık. Ve son iki sütun daha yazacağız. Bunlar da birinci sütun düzenle, diğeri sil olacak. Bunlara içine etiket bir şey yazmayacağız. Sadece açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Tablonun yapısı bozulmaması açısından iki sütunu açıp kapatıyorum. Son iki sütun bakın. TD aç kapa, TD aç kapa. En son sütunlar bittikten sonra TR'mizi kapatalım. Ve burada işim bitti şu anlık. Ne yaptım? Döngüye girmeden tablomun table'ını açtım ve ilk satırımı yazdım. Etiket satırımı oluşturdum. Ardından döngü içerisinde TD içerisinde, döngü içerisinde tekrar ne yapmamız lazım? TR'mi, satır TR'mi açmam lazım. Açtım. Ardından artık no yazmayacak. Üstte yazacağı için bunlar yerine artık sütunlarımı yazıyorum. TD, TD kapatıyorum. Bakın ilk önce şurada ilk TD'de ne vardı? No vardı. Burada ne olacak? No 1, 2, 3, 4 burada gözükecek. Şu mantıkla diğerlerini de yapacağız. TD işte ismi ver. TD'yi kapat. Ardından adresiniz TD, TD'yi kapat.
Tekrar telefonumuzu da yazalım. Kapatalım. Mail adresimizi yazalım. Evet. TD'yi kapatalım. Son olarak son iki sütunu burada etikette açmıştık hatırlarsanız. Bunlar için de burada buna gerek yok. Echo diyelim. TD'mizi açalım. Ne diyelim? Düzenle. Aynı mantıkla yazıyorum. Kalıp bozulmasın diye. Evet, bu şekilde. Buradan bir de ne yapalım? Sil. Sil'i de yazalım. <clears throat> Ve son olarak ne kaldı? Satırımızı kapatma kaldı. Echo TR'yi kapattık. Kapatmasak hata çıkar. Ve döngü bittikten sonra ne yapsın? En üstte açtığımız table'ımızı kapatalım mutlaka. Bakın döngüye girmeden table'ı bir kere açtım. Döngüden sonra table'ımı bir kere kapattım. Açtım, kapattım. Döngüye girmeden bir kere TR etiket satırı oluşturdum. Ardından döngü her seferinde yeni satır oluşturacak. Ne kadar kayıt varsa o kadar TR'ler otomatik açılıp kapanacak ve içine bilgiler dolacak. Şimdi bunu kaydedelim. Liste tablo şeklinde yazdık. Bu burada kalsın. Bu listeleydi. Bu da listele tablo olsun. Şuraya localhost. Şunun ismini değiştirelim. Tablo. Enter'a bastığım zaman bakın bu böyleydi. Bu da bu. Bu daha güzel. Şunu da isterseniz artık düzeltelim. Şu Türkçe karakter şunu iki kere üstüne yazdığımız zaman silelim. Özgür Çelik. Evet. Şimdi tekrar refresh yaptığımız zaman bunlar düzeldi. Bakın böyle daha güzel oldu. Şurada üstü açtığım iki sütunun yerini boş bırakmıştık görüyorsunuz. Şunlar düzenli çıksın diye. Bakın düzenle sil burada geldi. Ama link yok. Bunlara link vermeyi yapalım. Numaralar burada 1, 2, 3, 4 gözüküyor. Adresler burada böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Sizlerden de bunu istiyorum zaten. Şimdi düzenle sile nasıl link veririz onu görelim. Burada düzenle yazmıştık. Link vermek için a href'i kullanalım.
Nereye gitsin? Düzenle. Düzenle PHP'ye gitsin. Düzenle PHP'ye gitsin. Ama giderken hangi kaydı düzenleyeceğini bilmesi lazım. Çünkü 100 kayıt olur, 1000 kayıt olur. Hangisine bastın? Hangi düzenle linkine bastın? Bunu nasıl yapacaksınız? Daha önce soru işaretiyle sayfalar arasında veri transferi yapıyorduk hatırlarsanız ve bunu get ile alıyorduk. Unutmayın. Şimdi ben ID diye bir değişkeni yollayacağım. Tabi o kaydın ID'sini. Burada ID'yi yazdırmamıştık hatırlarsanız. Her kaydın benzersiz bir numarası vardı. Otomatik sayı dediğimiz ID. Şimdi bu ID'yi buraya basmamız lazım, yazdırmamız lazım. Bunun için de burada tırnağı kapatıyorum, çift tırnağı. Noktayı tekrar oluşturdum, birleştirme operatörünü. Dolar liste, dolar liste ve ID dedim. Şimdi bu ID, buraya bastığım ID direkt eşittirin yanında çıkacak. Birazdan göreceğiz. Tekrar nokta operatörü ve a href'in şu parantezini burada tagını kapatalım. Ardından düzenle çıksın ve A'yı da burada kapatalım. Böylece düzenlenin altında bir link çıkacak. Linke tıkladığımızda ekranda bu gözükecek. Şimdi aynı mantığı bunda da uygularız. İlk önce bunun çalışıp çalışmadığına bakalım. Bakın çalıştı. Düzenle alta baktığınız zaman şu tarafta ne görüyorsunuz? 1 nolu kayıt, 4 nolu kayıt, ID'si 8 nolu kayıt, ID'si 9 nolu kayıt. Tıkladığınız zaman bakın ID'si 4 diyor. Buna tıklarsam ID 9 diyor. Yani hangi kayda tıkladığımı ben böylece öğrenmiş oluyorum. 4. Şimdi sile de aynı mantığı yapalım. Hatta isterseniz şunu buradan kopya çekelim. Ctrl C dedim. Ve şunları sadece değiştirmem yeterli. Sil. Ve burada da sil PHP'ye gitsin. Tabii sil PHP'ye giderken de ID'yi yollamamız lazım. Hangi dosyayı, hangi kaydı sileceğiz? Bunu bilmemiz lazım. Bakın burada da aynı şekilde çıktı. 8 nolu ID'yi sil. 9 nolu ID'yi sil. İleriki derslerde bu ID'yi buradan alıp sil PHP'yi oluşturarak 9 nolu ID mesela sileceğiz. Evet, bu ben burada düzenle ve sil diye kelime üzerinden link verdim. İsterseniz bunu resim üzerinden de yapabilirsiniz. Daha şık olabilir. Resim içinde şöyle bir arattıralım. Düzenle. Bir site vardı ama şu an aklıma gelmedi.
Evet. Bu da bayağı döndü. Evet, şu an resimler, görseller diyelim. Evet, Pixabay. Aslında hatırlamak istediğim oydu. Pixabay. Evet, Pixabay'ı buradan tıkladığımız zaman evet, buradan arattırabilirsiniz. Ben buradan iki tane pencil ve cancel olarak iki tane PNG imajı indirdim. Onu da kaydettim. Siz de buradan çok rahatlıkla alabilirsiniz. Mesela kaydettiğim bu şekilde kaydettim. Bağlantı klasörüm içinde imaj diye bir klasör açtım ve içinde düzenle ve sil diye adını değiştirdim. İki tane PNG dosyasını oradan aldım. Şimdi düzenle kelimesinin yerine kalem sembolü, sil kelimesinin yerine de bu çarpı sembolünün çıkmasını istiyorum. Bunu nasıl yaparız? Bunu yapmamız için de ekranı düzenle yazdığım yere tam buraya imaj src eşittir. Nerede? Image klasörünün altında düzenle isminde uzantısı PNG. Tabi bunun genişlik vermemiz lazım. Width 20 uygun oluyor. Bir de height diyelim. Orada 20 ve kapatalım. Şimdi bunu baktığımızda ne görelim? Bakın kalemler burada çok daha şık gözüktü. Aynı mantığı silde de yapalım. Img src evet, img klasörünün altında sil.png, width 20 olsun, height bu da 20 olsun. Bunu da kapattık. Ve artık çarpı sembolümüzü burada gördüğünüz gibi geldi. Böyle gözükmesi daha şık. Size de bunu tavsiye ediyorum. Bundan sonraki derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.